Karı koca. Abla gel abla, git oraya kadar gel. İki tane kaldı. Ona göre bir ekip daha geliyor. Tamam, altı.
Abi kaza biz ilerlerken arkadan ne olduğunu bilemedik. Biz bir irkildik. Ka- Aynadan baktığımda tırın ters döndüğünü gördüm. Tır bana arkadan vurdu.
Minibüs sürücüsü herhalde sizin, değil mi?
Efendim?
Siz hangi?
Ben ben kamyonum.
Tamam, tamam abi.
Kamyoncu.
Zincirleme kaza meydana geldi sonra, doğru mudur?
Aynen, zincirleme kaza kaldı.
Çok yaralı var galiba.
Aynen öyle. O şekilde.
Minibüsün içinden ilk yaralılara müdahaleye siz yardımcı oldunuz herhalde.
Oldum, yardımcı oldum.
Nasıl bir durum vardı minibüste?
Ya, minibüste ilk e, şoförü çıkardık. Geri kalanlar zaten arkadakiler diğer e, şoförlerin yardımıyla çıkardık.
Geçmiş olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.